RTZ'nin bir önceki bölümünde şans yüzümüze gülmüştü ve paketten satılabilir 94 Zidane kartını çıkarmıştım. 1.6 milyon coin ile farklı bir kart deneme arayışındaydım ve ben de tercihimi Sam Kerr'ün Team of the Year kartından yana kullandım. Bir önceki bölümde WL'nin sonucu 7-0'dı. Bakalım Sam Kerr eşliğinde WL'de kaç yapmışız? Hep birlikte görelim. Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek %100 güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu kullanarak %5 indirim kazanacaksınız. Kartlarımız iyi. Kötü. Defans hattı değişik. Oo, bakalım nasıl oynuyor. Sam Kerr nasılmış? İlk speed boost'umuzu yapalım. Galiba başımız belada. Buradayım. Buradayım. Sam Kerr! İlk golünü atıyor. İnanılmaz. Nasıl bir sevinç lan bu? Hayır, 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 hayır. Bunu yemememiz lazım. Herif sıkılmadı oradan düz koşmaktan ya. <laughs> Bu gol oluyorsa harbi oynamayalım bu oyunu. Ya şunun gol olmasına inanamıyorum abi. L1 üçgende paraleliz ya. Şu o herif kaleci oynattı. Soğuduk. Soğuduk. Çok soğuduk. Eusebio, Mbappe, Athena. Hadi bakalım gel. Tek istediğim şey bu senden. Kan almanı istiyorum sadece. Kan al. Onlardan kan al gidip. Nereden alman gerektiğini biliyorsun. Ya o topu benden alabileceğini zannediyor musun orada off ball yaparken? Ha. Switch yok abi. Herif switch yapmıyor. Adam switch yapmıyor ya. Orada Puyol switchlese gol atacağım. Tut bakalım bunu. Bugün fitness'ta bacak çalışırken yalan olmasın. Ayağım çekti. Sağ bacağım çekti. Hoppa! Team of the Year farkıydı işte. Bu çok güzel bitirdi. Oğlum kız üçlük. Bu kızın sevinci nedir? Pas çok bariz. Ben asla pas vermem orada. Ben asla pas vermem. Bu arada ben Sam Kerr'ü beğendim. Oo! Aa! Atamadım. Speed boost'u bayağı iyi ama. Pop da bazen yapıyor da Sam Kerr'ünki daha iyi. Onda rapid var. Hadi lan. Yenilmeyiz herhalde diye tahmin ediyorum ama. Ablacım lütfen. Abi, ablacım sağ köşeye bang şunu yapman lazım. Bunu daha önce yapman lazım. Abi kadınların gol sevinçleri niye bu kadar değişik?
Women.
Beşli. Umarım oha. Tehlike. Çok büyük tehlike. Uzak köşeye Sam. Pas vermeyeceğim. Bir kere bunu kırmızıyla. Ya bir git Allah aşkına git ya. Allah aşkına git ya. Ya yeşil vurdum atamayıp kırmızıya atıyor. Sen çok kötü bir kartsın ya. Çektim, döndüm, vurdum. Reverse Elastico sonrası vurdum ben ama onu. Pıt dokun. İnanılmaz. Dokunacaksın aga orada animasyona gibi dokun. Sadece dokun.
Bang! Güzel. Temiz oyun. Canımız yanacak Ederson kalede. Yasin abi. Defans hattımız tıpatıp aynı sol bek dışında abi. Evet, bu herif de tryhard'ın zirvesi. Belli zaten tryhard olduğu ya. Uzak köşeye. Hasikome. Kaçırma lütfen. Yakın direğe. Açı yok. Oo, açı yok. Açı kapalı. Açı kapalı. Bu neydi? Omzum çıkıyordu lan sevinirken. Hayır, hayır, hayır ya. Ya okunmuş savunmuştuk ya. Senin odanda zehir kokanlardan. Benim de zehir kokuyor. Uzak köşe tut. Hadi ihtiyacım var. İhtiyacım var. Bu herifin mental olarak kafasının içine girmek zorundayım. O ne? Abi o trivela hani girmiyordu? Buradayım dostum, buradayım. İhtiyacım vardı. En sevdiğim oyun bu arada bilardo olduğunu söylemiş miydim? Buradayım, buradayım, buradayım. Buradayım. Senin sağ bacak çek. Dejavu, bu golün aynısını bu maçta attık. Bang! Abi yine onda kaldı top ya. Aman. Abi yine top onda kaldı. Yeter artık ya. Yeter artık ya. Pas vereceksin. Dumbass. Çok iyi maç. Hiç iyi maç değil. Vallahi hiç. Oynaması hiç keyifli değil kral. Hiç keyifli değil oynaması. Kendi sahamdan çıkamıyorum. Sağa çekecek. Bu top ne kadar önünde kalıyor kardeşim benim ya. Tut. Eusebio kırmızı. Kırmızı. Yapabileceğim bir şey yok. Benim yapabileceğim bir şey yok. FIFA'landım. Ben yok ettim seni. El Diablo. Arkadaşlar sizin yerinize adaleti ben sağladım bugün. Siz gece kafanızı yastığa koyduğunuz zaman WL'de iyi bir maç, yani rahat bir session geçirdiyseniz o benim sayemdedir. Vay şerefsiz nasıl iyi. Bu kadar iyi oynama ya. Alisson. Bu Team of the Year çıkarmış bu herif. Abi herif o kartı 93 yaptıysa stoperi bu oyunun hani şeyi oynuyor yani bu oyunu. Alisson ayağına sıçayım senin. Ne kadar iyi kurtardın lan. Beyler Brobbey kim? Brobbey kim? Bu kim? Tut. Bang! Yapabileceğim bir şey yok. Yapabileceğim bir şey yok.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? 3'ü yedim 2 dakikada. Kaçırma sakın. Kırmızı. 3-1 gerideyim diye. Bunların hepsi o yüzden. Çok iyi pas. Trivela kaymam lazım. Trivela kaymam lazım. Hepsini çalıştım. Bravo. Bileğim gerildi. Bileğim gerildi. Ben bu adamın bu kadar iyi olduğuna inanmıyorum. Brobbey helal olsun. İnanamıyorum. Yok artık. Yok artık. Sana güvendiğim kadar kimseye güvenmiyorum şu sahada. Senin götüne koyayım ben. Oha, ne alaka? Ne alaka? Haaland, Haaland. Bruno Fernandes meta bir kadro. Oyunu oynuyor belli. Defans hattımız neredeyse aynı. O ne, ben onu atmadım. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bir kere düzenli hücum yaptın. Sete oturdun. O ne ya? Kobemir ne yaptın? Offside. Oğlum offside nasıl yok? Vay anasını. Kaleciyi de oynattım. George Best iki tarafa da oynuyor. İki tarafa da oynuyor. Bir şey diyemem. Tut. Speed boost. Overwatch Lucio. Sen bugün fitness'ta ayağını çektiğini gördüm. Okafor. Uuu, iki tane tehlikeli adamı yapmış. Yenmem lazım. Yasin abi. Yasin abi. Oğlum Yasin abinin vertical neydi? Uçtu lan herif. Tut. Sam Kerr şunlara niye istikrarlı? Oğlum her seferinde farklı sevinç yapıyor kız. GG. Yani değişik bir kadro. Saygı duyulası bir Alman cephesi gibi bunun Bundesliga. Penaltı mı? Oo. Çok şanssız. Kaçırmayız ama. Pıt. Hoppa! Beşiğinden geçirdi. Kurtarma. Nice. Player luck yani. O çıkacakmış maçtan zaten. Güzel zamanlama, güzel zamanlama. Sam Kerr iyi olmaya başladı. İstikrarlı olmaya başladı son birkaç maçta. Saliba, Van Dijk, Gullit, Meta. Evet. Canımız yanacak bu maç.
Oh! <laughs> Bu ne? Mbappe niye her zaman bu kadar iyi değilsin? Lütfen Mbappe niye bu kadar iyi değilsin her seferinde? O dribbling neydi? Boş kale. Helal. Hadi Quit geldi. Quit geldi. Casillas, Van Dijk, Ronaldo. Koşuyu kesme. Aldı. Ben de olsun o. Yine başımız belada ya. Yine konuşamadığımız bir maça daha geldik. En arkada Yasin abi. Hadi Yasin abi. Hadi. Ağzına sıçayım Yasin abi. Tut. Kaleci oynattığını biliyorum bebeğim. Kaleci oynattığını biliyorum. Ona rağmen geçti bu arada. Oha, o açı girdi mi? <laughs> Kırmızı vurdum. Hayır, yakın direğe vurdu bir de manyak herif. Bang! Hadi. Biliyordum onu yapacağını. Atamıyor değil mi onu? Sen hastalanmışsın. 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 Oğlum bu Hulit neymiş? Hulit diyorum. Anladın sen kim olduğunu. Çıkmıyor mu? Ha çıktı çıktı vallahi çıktım. Evet, Loris, Ferdinand, Mendy, Bruno, Kane. Harry Kane'le de oynamazsın ya. Bu herif benim belam olmasın lütfen. Tut. Çok iyi başladık be. Hayır hayır, bu nasıl gol? Hayır hayır. <laughs> Hadi. Abi hayır ya, şu top artık lütfen önünde kalmasın, çıkabileyim ben. Yakın direğe. Bang! Time out. Oo girdi. Girdi. Havertz. Maçı değiştiren adam. Finish him. Fişi çek. Fişi çek. Casillas, Gullit stoperde. Evet bu maç canımız ya. Bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne? Bu ne?
O ne abi ya? O ne abi? Bu ne? Gördüğüm en garip oyunlardan birine sahip bu herif ya. Anlayamıyorum. Nasıl oynadığını anlayamıyorum herifin yani. O ne abi? Hadi. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Nasıl savunma bu ya? Hata yaptım biliyorum ama. Arkadaşlar yetişir miyiz ya? Okudum lan seni. Ama sana geri verdi o topu ya. Aman ya. Topu yani tackle'ı yapıyorum, adama geri veriyor. Yani hiçbir Türk'ü yenemiyorum derken son maçta Veris Cruyff. Cruyff is not here bro. Kadroya bak. Ananı avradını. En arkada. Hadi. O var. Şapkalı abi. Oha hala. Vur. Oo, tufaladım seni. Tufa sevdası. Sola pas vereceğim zannet. Hayır vermeyeceğim. Yakın direğe. Finish him. Hayret. Beni şaşırttı. Hoppa. Çok temiz oyun. Oğlum internet gidecek. Kablo havada kaldı. Kablo havada kaldı, elimle tutuyorum. Reis kablo gidecek. Allah kitap aşkına bitsin maç. Kablo havada kaldı. İnternet kablosu şey, modem havada duruyor. Evet, rank 2. Bunlar kim? Hadi oğlum ya. Zico'ya ihtiyacım var. Zico'ya ya. Hadi. 90. Yine Future Star yok galiba. Geldi. Oğlum parla. Değişik parladı. İspanya. Stoper. Kim bu? Arkası var, arkası arkası. Öndeki düz. Düz bu. Sakın bana şeyi verme. Alman çocuğu verme. Ertz mi? O geldi. Berardi değil lan bu. Berardi Fransız değil ki. Bu kim? Laurent. Aha. Fransa. Hadi Zidane. Oğlum bu Zidane değil lan. Yanlış Zidane. Abi yok. Yeterince spesifik konuşmadım. Çok iyi kaleci. Cafu. Çok iyi. Carlos Alberto, Yasin abi çok memnunum. Sol bek Davies. Bazen memnun olmadığım oluyor driblinginden ötürü. Ama onun dışında keyifli kart. Orta sahada Fernandes, Kimi, Sava. Ben Sava'yı çok sevemiyorum. Bu diğer ikiliyi seviyorum. George Best her ne kadar istikrarsız olduğu durumlar olsa da genel olarak çok iyi kart. Tavsiye ederim. Sam Kerr. Geleceğim sana. Mbappe adamın dibisin. 135 maç, 100 gol, 84 asist. Sam Kerr nasıldı? Speed boost'u, L1 speed boost'u yapıyorsa, eline L1'den çek koşma yapıyorsan iyi kart. Yeşillemek zorundasın bu kartta ama genel olarak bu kartta istikrarsızlık çokça mevcut. İstatistiklerini fiziksel olarak yansıtmıyor. Kafa topu kazanamaz boyundan ötürü. L1 speed boost ya da R1 dribbling'de giderken sert şut yeşillemeye çalış. 5 zayıf ayağı var, güzel ama onun dışında bu kartı alacağıma birazcık daha para verip ya Popo alırım ya da birazcık az para verip Team of the Year Zola'yı tercih ederim. İkon. Haaland.
Ben bu kartı deneyeceğim. Ben bu kartı deneyeceğim. Videonun sonuna geldik. Sam Kerr tam benim hayal ettiğim gibiydi. Önümüzdeki bölümlerde farklı kartlar deneme arayışında olacağım. Birazcık daha coin artırabilirsek Team of the Year Pop neden olmasın? Kick platformu üzerinden reklamsız yayınlarımı izlemek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten beni takip etmeyi unutmayın. RTZ'nin bir önceki bölümünü izlemediyseniz buradan, Draft to MM serisinin 3. bölümünü izlemediyseniz de buradan videolara ulaşabilirsiniz.